Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaya gidiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Çok güzel bir gün. İpek ve Emrehan'ın çok güzel gösterileri var. Kıyafetlerimiz hazır. Şimdi okulda gösterilerini yapmaya gidecekler. Biz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Her sene yirmi üç Nisan çok güzel bir şekilde kutlanıyor Doğuş Koleji'nde, değil mi İpekciğim?
Evet.
Çok güzel hazırlıklar yaptılar, balonları süslediler, gösteriler hazır. Arka bahçemiz muhteşem bir şekilde bizi bekliyor. Biz ne yapalım o zaman İpekciğim? Kıyafetlerimizi giyelim mi şimdi?
Evet arkadaşlar, bir de yirmi üç Nisan'ın çok güzel bir gösteri yapacağım. Çok emek verdim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Tamam, evet. Şimdi o zaman bir, iki, üç diyelim. İpek ve Emrehan kıyafetlerini giysin. Hazır mısınız?
Al ayağını.
Elinde tut, oturduğunuz yerden hiç kalkmayın. bir, iki, üç. Vay, süper olmuşsunuz. Ayağa kalkın bir bakayım kıyafetlerinize. İpek, saçların bir harika. Emrehan çok yakışıklısın ya. Harika oldunuz. İpek, saçlarını bir göster bakalım. Bu saçlar ne ya böyle?
Böyle.
Bubble tea saçlar. Öyle mi? Çok tatlı oldun. İpek, beğendin mi? Şöyle bakayım sana. Oo, çok güzelsiniz. Doğuş'un prens ve prensesleri olmuşuz. Şimdi gösteriye hazır mıyız?
Hazırız.
Çok güzel gösteriler yapacağız. Şimdi okula gidiyoruz. Hadi bakalım.
Meydana atılmış yiğit geliyor. Şahlanan atıyla düşmanı kıran Anadolu'm bak aslan geliyor. Gazalarda yoğrulup galip ayrılan faziletle donanmış Ahmet geliyor. Yiğitçe savaşıp yollara çıkan Gazi ünvanıyla Mehmet geliyor. İslam sancağını önde koşturan, denize karadan giren geliyor. Çanakkale sırtlarında emir yağdıran, büyüdükçe büyüyen lider geliyor. Atamın izinde yola çıkan, ilim ve teknikte yoğrulan Doğuş'un gençleri geliyor. Bu vesileyle sevgili çocuklarımızın ve bugünün kendilerine ithaf edildiği dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Yüzyıllarca hüküm sürdüğümüz coğrafyalarda varlığını feda ederek huzur içinde yatan meçhul kahramanlarımızı, muhterem hatıralarını minnetle yad ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir
Yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir vatan vardır. O da milletin kalbi, vicdan ve mevcudiyetidir. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir yanımıza, oturur yanımıza, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın, bilimle teknoloji geri kalmasın diye. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın. Ölüm yok, vatan yolunda ölmüşlere sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan.